Gol.
Evet arkadaşlar, kaydı başlattım. Devam edelim.
Aa kanka şey. Aa, aa.
Başlayayım mı?
Başla kanka. Herkes buradaysa başla.
Time out sub on the following on.
Yo hile, <laughs> yayıncı rap, hayda. Kutsal bana oynuyor ya. Ne demek yayıncı rap?
99 seviye ayı.
<laughs>
Yayıncı timeout. Bu ne oğlum ya?
Kanka ben kontrolleri bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi bu arada bilmiyorum. Ben de bilmiyorum kontrolleri. Ne yapacağız?
Abi WASD işte ya.
Ben ne bilmiyorum. Quit atıyorum.
WASD
<laughs>
Oha.
işte ya mı?
Oha çok zor.
Harbiden.
Quit atıyorum.
Oğlum bu oyun ne?
Quit mi atıyorsun, ne oluyor?
Ne amaç ne?
Bu ne lan?
Bilmiyorum, ben doğdum da tek başımayım.
Ne yapacaksın?
Ne oldu oğlum? Qualified dedi.
Abi herkes tek başına abi.
Ben öldüm. Ne oluyor?
Sen nasıl öldün abi?
Bilmiyorum oğlum, ben doğar doğmaz öldüm. Ben niye öldüm oğlum?
He, anladım o. Galiba.
Neyi anladın?
Kim
Ne bileyim
Ben
lan bu, içeride biri koşuyor.
anlamadım. İçeride ben koşuyor.
Oğlum ben niye öldüm?
Ne yapıyorsun?
Ne beni tutuyorsun gay?
Ne yapıyoruz oğlum biz?
Gay mi?
Bu ne? Bilmiyorum ki.
Lan.
Kanka ben niye öldüm? Niye öldüm?
He, sarı şeyler mi basacağız? Okey.
Git. Ben niye 2 puan oldum oğlum? Ayağım kaydı.
Düğmelere basacaksınız, düğmelere.
Evet, sarı düğmeler basacaksınız.
Oğlum ben niye öldüm? Niye?
Ne bileyim abi. <laughs>
Doğar doğmaz öldüm oğlum ben.
Basit abi yat aşağı.
Yani tekrarına bakmak <laughs> lazım.
ben niye duramıyorum?
Kanka ben tokatlıyorum.
E siz şu an 4 kişisiniz. 3, 2 kişi oynuyorsunuz. Kaç kişi oynuyorsunuz?
Nasıl 2'ye? Oğlum ben 6-2 oldu bura, ne oldu buraya?
Aa, sapladım sana.
Rick.
Sapladım.
Ben alıyorum oğlum şu an.
3, 4. Kaç kişisiniz
Hayır
Ha, ben almıyorum.
lan siz?
8-2. Hayır ben alıyorum.
Oğlum ben ne yapacağımızı bilmiyorum ki.
Düğmelere zıpla kanka.
Ha öyle miydi?
Ez ez.
Ee.
Ay o oldu. Yok ben aldım. Sapladım ha.
Oğlum ben ne yapacağımızı çözemedim ki oğlum. <laughs>
Ben de ya.
Basit, çok basit bu arada.
Ben ortada mal mal
Değil.
Oğlum ben niye öldüm onu anlamadım.
zıplıyordum.
<laughs>
Eğlendik ama. <laughs>
O herkes öldü. Oha o paket o hediye kutusu kim?
Oh.
Hediye kutusu. <laughs>
Oğlum ben dümdüz mavi.
Ne oldu oğlum gene ya? <laughs>
Ben de şeyim. Bu ne oğlum?
Lan bunu nasıl değiştiriyoruz abi hadi.
Yine mi aynısı?
<laughs>
Dur bekle, ben oynayacağım bu
Press the button that lights up the...
Map'i değiştiriyorum.
sefer. Oynayacağım bu sefer.
Map'i şey yapsana.
He. Abi aynı şey ya. Aynı şey abi. He bu 1v1 v1 v1.
Hayda.
Ha ben ondan mı öldüm?
Aynen 1v1 bu.
Kapışın hadi.
Lan zıpla. Oğlum olmuyor. Oldu galiba.
Kumsal abla nerede?
Ananı boy oy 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 oy.
O da ölmüş ama.
Lan.
Ne oluyor oğlum?
Bana niye eğlendin diyor bu. Ayıp ya.
Zıplıyorum
Bak
Oo.
olmuyor.
sarı şey var ya sarı. Bak sarı şeyleri değiştirmek.
Ha, butonlar var ya abi, sarı ışıldıyor. Ona basacaksın abi.
Sarılara mı basacağım?
Evet.
Çıkamıyorum ki oraya amına koyayım.
Portakal ne yapıyorsun lan?
Bilmiyorum ki ben geziyorum.
<laughs> Sarılara
Ne yapmam
Yaptım be.
basacakmışsın.
gerek benim oyunda?
Sarılara basacakmışsın.
Bas artık. Bas.
Gir ortaya.
Basmıyor. Ha bastım la.
Yanındakine zıpla. Yanındakine sol solla. Sarıla sarılan.
Ah.
Ha buna da
Lan.
Kör herif.
bastım. Tamam anladım. Okey.
Heh.
Çözdüm.
Sapladım. Saplıyorum şu an. Karşımda kim var?
Görkem abim var.
Abi sen hediye kutu musun? Yo.
Abim mi?
Oğlum dur lan. Ayıptır ha.
Arkanda arkanda. Heh.
Abin dedim.
La oğlum ışınlanmadı. Hadi hadi hadi. Heh. Ya bak çocuk. Bir dur.
<laughs> Ya bak çocuk.
Yapma.
Gelecek birazdan.
Yapma. Ben yaptım.
Hayda. <laughs>
Nerede nerede şurada. Dur.
Nasıl kapışıyorlar ama.
Dur.
Ya.
Ah ben yaptım.
Kim beni izliyor?
Bekle.
Ben izliyorum.
<laughs> Nasılım ama?
Bekle. Ben oha uçtum, ne oldu?
Çok iyisin kanka. Sen uçarken nasıl yatıyorsun lan eşek?
Oy. Yat aşağı.
Oğlum bana bir şeyler oluyor.
<laughs> Hayda.
Bak bana
Al işte ya, eğlendik.
Evet.
Sen finalde kaldın abi, direkt
yatarak kazandım kanka.
Rick ne güzel yuvarlandın lan öyle.
7 kişi var ya. Ha anladım.
<laughs>
Eğlendik ya.
Victoria ya. Yatarak kazanıyor.
Oh yere.
Aa, mavi kim?
Torreira'yı nereden biliyorsun lan sen?
<laughs>
O kim ya?
Mavi kim lan?
Ben futbol takip ediyorum Portakal.
Torreira futbolcu.
Ha, benim futbola alakam yok bu arada.
<clears throat> Ben. Bak.
Kiminle oynuyorum ben?
Ben ne?
Hayda. Büyük vs.
O Portakal abi gel lan.
Oo, aman aman aman.
Büyük vs.
Gel gel hadi sen.
Büyük vs.
Adamsan gel lan, adamsan gel.
Ben karıyım gelme.
<laughs>
Hayda <laughs> ne dedi ne dedi?
Ne dedi ne dedi?
Aa, öldüm.
Bu kim? Bu takvim herhalde.
Kim ya?
İzlediğim kişi şu an.
Yat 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 yat.
Yok yok Rick.
2-0 oldu. Yat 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 yat.
Hayır.
Oğlum sen o kostümü
Ben erkek
<clears throat>
nereden aldın?
küfür ediyorum ya.
Hayır.
Takvim öldü, takvim öldü.
Oldu, yat yat yat. Nereye gidiyorsun abi?
Evet.
Oğlum sen daha önce oynamışsın bu arada ya.
Gel şurada ya.
Dur.
Abi oğlum İngilizce mi ondandır herhalde.
Ya yürü git ya.
Bak. <clears throat>
Gece
<laughs>
Nasıl koşuyor nasıl koşuyor göbeğe bak.
Ve karşıdan karşıya.
Vay.
Oha sen nasıl atlıyorsun öyle? Göbek üstü.
Abi o da öyle atlıyor.
Hayır yani neye basıyorsun oğlum? Ben kutuydum öldüm.
Double space, double.
Ah be tak.
Double space mi?
Nasıl ya?
Neyle basıyorsun? Neye basıyorsun?
Biraz
Face face.
Space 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 abi iki
space'e basıyorsun abi.
Kill space.
kere.
Ha okey. O 6-3 oldu ha.
Evren ne yapıyorsun?
Comeback geliyor bak, 6-4 comeback geliyor. Hey.
O 6-5 oldu.
Oğlum yatma artık.
Aslan.
<laughs> Git git git.
Hayır.
Git git. <laughs> 8-5 oldu hayda.
Epic'te yılbaşı hediye kostüm vermişler. Ha.
Ya.
Benimki bug'a girmiş ya.
Güzelmiş.
Oğlum nereye uçtun lan?
Aç işte ya.
Ben görüyorum abi.
<laughs>
Aklını kullan ya. Of.
Aklını kullan.
Rick oynamış bu oyunu.
Bas. Sen bas. Allah!
Ez. <laughs>
Bari
Ama sen oynamışsın daha önce ha.
Hadi.
Abi ben ne oynadım? Ben ilk defa oynuyorum.
Nasıl ilk defa oynuyorsun?
Reportladım.
<laughs> Report player.
<laughs>
Ben de reportladım bu arada.
Ghost atıyor.
Ben de reportladım.